Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk videom hatta. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım Fortnite'a birinci olabileceğiz mi? Başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beni çok sevinirsiniz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar böyle video istiyorsanız işte oyuna ilgili sadece video sadece ben bu kanalda şey yapacağım. Oyun videoları falan. Tamam o zaman. Onun oha ödümü kopardım. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu kanalda ne yapacağım? Hem oyun oynayalım hem de anlatayım ben bu kanalda ne yapacağımı. Ben bu kanalda oyun videoları çekeceğim. İşte değişik değişik oyunlar, Rocket League, GTA 5, işte Fortnite falan. Dolu dolu oyunlar çekeceğim. İşte böyle olacak. Sadece böyle videolar çekeceğim. Belki başka farklı farklı videolar da çekebilirim. Karar vereceğim ona. Ne oluyor be? Ana boga girdi oyun. Of. Şimdi bizi bir saat bekleyecek. Bir saat. Oyun dondu be. Tamam mısın? Başla. Niye olmuyor? Of. Neyse biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar. Oyun yeniden çalışmaya başladı. 46. sıradayız. Yukarıda gözüküyor. Bunu alalım tabii ki. İçinde yokmuş. Bu arada arkadaşlar oyunda iyi olduğuma bakmayın. Şimdi ben böyle oynuyorum. 2 dakikada hemen ölebilirim. Umarım birinci olabiliriz de. Buraya birisi gelmiş. Hatta ölmüş bile. Aha birisi var. Belli ki o kişi şu. Belliydi.
O kişi öldü ve onun sniper'ını alalım bakalım. En sevdiğim sniper'lardan birisi. Hayır, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yerine almak istemiyorum da. Bağladım jetpack. No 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 no. Ne yapıyorsun? Oyun işte böyle oyun oynamayın arkadaşlar. Böyle oyun oynamayın. İşte o yüzden ben neden bunu almak istemiyorum. Bundan ölürüm diye direkt. Evet, birisi bizi sniper ile ateş ediyor ama o kişi nerede? Göremiyorum. Neyse boş ver. Aa, şurada birileri var. Onu indirebilir miyim? Burada da var. O tam şu karşımızda. Hop, eğer onu indirebilirsem kralım, indiremedim. Bekleyelim. Şu kafasını çıkartsa. Yani tek de bu yok da. Aha. Galiba. Hop. Evet, o elledik. Can azaldı. İyi. Bu arada tamam. Onda sıkıntı yok. İnşallah. Evet. Oha! Yuh yani. Neyse. 255 metreden vurduk. Keskin nişancı. Neymiş? Bu da sniper yok. Ha, bu da sniper. Aha. Tüh, vuramadık. Olsun, vuramadık. Şimdi bu arada arkadaşlar ben klavye oynuyorum. Klavye mouse. Dur lan. Aha, birisi burada. Anam. Oh, o bitti. Onun işi bitti. Uuu, işte. İşte arkadaşlar, oyun oynamak istiyorsanız böyle oynayın.
Mükemmel, temiz. Hiç bir tane bile ateş atmadı bize. Bize bir şey değmedi. Ama adamın pompalısını almak lazım. Hangi renk? Hatta ya direkt şey gidelim, şu drop'a gidelim. Drop'ta bakalım bize neler çıkacak. Umarım pompalı çıkar. Çünkü yani gri pompalı içi değil. Ya mavi çıkar ya da mor. En efsanesi mor. Mor en efsanesi şey. Bu güzel oldu bunun. Ne diyordum? İşte en efsanesi turuncu arkadaşlar. Hop sen bittin. Ananı. Bitemedin. Bitiririz. Aha. Sevmiyorum ben, böyle bug oluyor. İnşallah ölmemişsiktir. Neyse. Bu bug da bitti. Aha, adam oraya kaçmış. Neyse hemen yakalayarız onu. Yakalayalım ve onu öldürelim. Bu arada arkadaşlar 13. sıradayız. İyi gidiyoruz şimdilik. Sadece bir tane pompalıyı değiştirelim. Bizim için iyice. Ve abimiz burada. Hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Yedek abimiz orada. Bunun pompalısını sevmiyorum ya. Bu pompalıyı sevmiyorum. Güzel ama şarjör dolması 2 saat sürüyor. Allah rahmet eylesin. Aa, ölmedi. Abilere selam. Çatışmaya devam. Mükemmel bir atış. Bakalım. Bunda yeşil. Oo, bunlar da. Ha. Ha. Heh, belliydi. Neyse arkadaşlar, anlamadım. 2 saatten deminden beri hala böyle oyun donuyor. Galiba oyun belki çekmedi de neyse. Oo, orası cehennem. Biz oraya gitmeyelim. Onlar birbirine savaşsın. En sonunda yapacağımızı yaparız.
Neyse evet arkadaşlar, dediğim gibi işte ne dediğim gibi ya. Arkadaşlar anlatayım. Şimdi demin ben öbür videoda bir şey çekmiştim işte, neydi ya? Öbür video derken işte bu videoda. Yok bu video değil, öbür videoda en sonda işte top şey ikinci sıradaydım. Adamı gördüm. Adamın turuncu pompası vardı. Pompalı silahı. Ben de işte adamı gördüm. Adam iki tane bana kurşun şey ateş etti. Ben de hayatımı kaybettim, ne yapayım. Sonra işte küfür ettim falan. O yüzden işte paylaşmak istemedim. Onun yerine küçük bir video yapayım dedim. İşte anlatayım dedim falan filan. Ve bu kadar, işte küfürlü video atmayayım dedim. Bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tabii ki işte <laughs> ilk videomda 0 abonem var. Neyse yine de olsun. Abone olursanız sevindirirsiniz beni. Like da atabilirsiniz. Bu arada bu benim hesabım değil. Yani benim hesabım. Ama işte bu eski şey, işte ta eski hesabım. Neyse. Bir dahaki sefere bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.